Efendim günlük 3 çeşit, 4 çeşit yemeğimiz var. Çorbamız, pilavımız, et yemeğimiz var. Aile bazında vurursak 150 hane başı, totalde kişi başı hesaplarsak ortalama 600 kişiye kadar yemek verebiliyoruz.
Peki çalışmalar tamamlandı mı şu anda?
Şu anda her şeyimiz hazır. Yarım saate kadar dağıtım işlemini gerçekleştireceğiz. Herkes evinden kabını getiriyor. 3 çeşitli olarak şekilde et, pilav üstü et veriyoruz. O şekilde burada vatandaşımıza her türlü hizmetimizi veriyoruz. Sadece ihtiyaç sahibi değil, yolu düşen kim olursa olsun her zaman yemeğimizi veriyoruz onlara.
Çocuklar tamam buraya Fikret abi biraz geri dur. Hastalık var ya, birbirimizden uzak duralım. Çocuklar biraz şöyle yana doğru. Mesafeli durun.
Bu var mı kadar? Kapalı. Bu da şuna bak, bunun kapağı bilgin kapanmadı.
Olduğunu bilsin. Emrinde her zaman.
Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Allah muhtaç etmesin bu yani.
Muhtaç etmesin. Böyle şeylerden inşallah bulalım.
Bir de öyle diyorsun. Aynen. Böyle hayır işlerine bulunalım.
Böyle hayır işlerinde olsun inşallah.
Afetlere muhtaç olmayalım inşallah.
Elinize sağlık. Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım. Cümleten hayırlı iftarlar.
Allah kabul etsin başkanım.
İnşallah sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Kenek vardır biliyor musun? Keneği biliyor musun?
Zannetmiyorum enişte.
Yapma ya.
Şuhutlu hemşehrilerimize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Afyonkarahisar Kızılay İl Başkanlığı olarak hayırseverler tarafından şubemize bağışlanan mobil aşevi ile Ramazan girdiği günden bugüne kadar durdurak bilmeden mahalle mahalle, köy köy, ilçe ilçe geziyoruz. Bugünkü durağımız Şuhut ilçesi. Tabii yemeklerimizi pişirirken bağışseverlerimizin katkılarıyla bunları gerçekleştiriyoruz. Aracı bağışlayan Müge Anlı ve dostlarına teşekkür ediyoruz. Ayrıca oruçlar için iftar imkanı sağlayan bağışseverlerimiz de yine tekrar yeni bağışlar için bekliyoruz.
Peki başkanım, kaç aileye iftar yemeği vereceksiniz?
Şuhut'ta bugün 150 aileye iftar yemeği vermeyi planlıyoruz.
Arkada. Diğer taraf. Diğer tarafta abi.
Peki başkanım, burada sadece ihtiyaç sahibi aileler mi yararlanacak yoksa yoldan geçen bir vatandaş ya da yolda kalmış bir vatandaş ya da normal bir vatandaş da yoldan geçen bir vatandaş da yararlanabilecek mi başkanım?
Evet. Şimdi bizim Kızılay'ı biliyorsunuz, ihtiyaç sahibi ailelere yardım ediyoruz ama Ramazan boyunca biz bunu oruçlu insanlara iftar etme mantığıyla sürdürüyoruz. Oruçlu olan herhangi bir kişi bizden gelip iftar yemeği alabilir.
Afyonkarahisar Şuhut İlçe Kızılay Temsilciliği 6 ay önce faaliyetlerimize başladık. 38 köy, bir belde ve ilçe merkezinde 500'e yakın aileye ulaştık. Gıda yardımı olsun, zekat olsun. Bugün de Afyonkarahisar'dan hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla düzenlemiş olduğumuz iftarda 150 haneye kadar yemek dağıtımımız, iftar dağıtımımız olacaktır. Herkesi bekleriz inşallah.
Peki burada sadece ihtiyaç sahibi aileler mi yararlanıyor yoksa yolda kalmış ya da yoldan geçen ya da oruçlu bir vatandaşımız da yararlanabiliyor mu?
Genelde ihtiyaç sahibi aileler için de tabii ki yoldan geçen de, misafir de, herkese de dağıtımımız gerçekleştirilecektir.